Dikkat!
Varına!
Varına!
Birine!
Birine!
Ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız!
Ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız!
Ol deyince olduran!
Ol deyince olduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Allah'a!
Allah'a!
Kur'an'a!
Kur'an'a!
Vatana!
Vatana!
Bayrağı ve silahı yemin olsun!
Bayrağı ve silahı yemin olsun!
Şehitlerim!
Şehitlerim!
Gazilerim!
Gazilerim!
Ve başbuğum emin olsun!
Ve başbuğum emin olsun!
Ülkücü Türk gençliği olarak!
Ülkücü Türk gençliği olarak!
Komünizme!
Komünizme!
Faşizme!
Faşizme!
Siyonizme!
Siyonizme!
Her türlü emperyalizme karşı!
Her türlü emperyalizme karşı!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Son nefes!
Son nefes!
Son nefer!
Son nefer!
Ve son damla kana kadardır!
Ve son damla kana kadardır!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Milliyetçi Türkiye!
Milliyetçi Türkiye!
Durana kadardır!
Durana kadardır!
Yılanlardan olmayacağız!
Yılanlardan olmayacağız!
Satanlardan olmayacağız!
Satanlardan olmayacağız!
Yıkılmayacağız!
Yıkılmayacağız!
Başaracağız!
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 Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Amin! Yaradan Allah aşkına tekbir! Allahu Ekber! Resul-i Ekrem aşkına tekbir! Allahu Ekber! Yüce dava aşkına tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!